Arkadaşlar evet, bugün sizlerle birlikte kombinimi hazırlayacağım. Şöyle bir şey yapacağız bak. Çorabı dur bir dakika göstereyim.
Evet, çorabını.
Çorabımı alayım. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şöyle alacağım.
Çorbanı önce atayım bence.
Hayır yok, ben atabilirim. Şöyle alacağım. Atacağım. Şöyle vurduğumda çorap ayağıma geçecek. Şunu açacağım. Vurduğumda ayağıma geçecek.
Tamam hadi.
Tamam mı arkadaşlar?
Hadi.
Bak başlıyorum.
Üç, iki.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere giydim. Şimdi diğerini giyiyorum. Bakın görüyorsunuz. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, çorabımı da giydim, görüyorsunuz. Şimdi pantolon giyeceğim.
Rengarenk çok güzel. Pantolonu arkadaşlar bembeyaz.
Evet arkadaşlar, beyaz bir pantolon. Bak bunu da şöyle yapıyorum. Direkt geliyor. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere pantolonumu da giydim. Şimdi şöyle bir tane yeşil üst giyeceğim.
Ama bu şekilde güzel oldu var ya yeşil üstü giymeden. Ver o yeşil üstü bana ablası.
Yok yok, ben böyle yapacağım.
Baksana.
Bak arkadaşlar, evet şu. Hatta bunun üstüne beyaz yakışıyor. Dur dur dur, kamerayı ben alayım hemen beyazı.
Üç, iki.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu beyaz Ferrari üstümü giyeceğim.
Ama.
Bir dakika şöyle yapayım. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz beyaz üstümü de giydim. Evet arkadaşlar.
Arkanı dön be ablası. Çek elini. Evet. Dön, ön dönüne. Önüne dön. Dümdüz yap kafanı. Elini değme bir yere. Bak yanınızı görüyorsunuz. F bir var. Ferrari bir.
Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı ve bu videoyu izlemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın.
Abone, evet onu demiştim. Görüşürüz arkadaşlar.